Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 3D döndürme efektini işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Ben önceden oluşturdum HTML ve CSS dosyamızı. Hemen devam edelim. Bir tane card box. İçerisinde card. Şöyle yapalım. Div card. Div card front diyelim. Ve div card back diyelim. Ön ve arka olmak üzere. Ama şunu şöyle yapacağız. Card back olarak. Bir de Font Awesome entegresini yapalım hemen. Şöyle ikinci ekrandan alayım. Font Awesome 4 kullanacağım. Çünkü 5 için sitesinden kit oluşturmak gerekiyor. Hemen şöyle bir bakalım. Tamam. Bizim işimize yarar. Şöyle kontrol edelim hemen. Font Awesome 6'yı almışız ama şöyle hemen 4'ü alalım. 470 bizim için uygundur. Şunu kopyalayalım. Tamam. Şimdi kart önümüze Facebook'un ikonunu ekleyeceğiz. Hemen şöyle yapalım. Bir tag oluşturuyorum. Class'ı fa, fa Facebook. Tamamdır. Şuraya da hemen Facebook yazalım. Tamam, bu geldi. Hemen bunu çoğaltalım. Card box'ı çoğaltacağız arkadaşlar. Twitter olsun. Fa fa Twitter. Instagram yapalım. Instagram yapalım. Şöyle bir kontrol edelim. Tamam.
Google ikonu bu muydu? Hemen bir bakalım. Evet, 4 tane ikonumuz oldu. Şimdi for Google, for Instagram. Başka bir şey de eklememize gerek kalmıyor. Hemen arkadaşlar, şu stil dosyamıza kodlarımızı yazmaya başlayalım. Body'mizin background'ını şöyle bir bakalım. Çok kapalı oluyor. Tamam. Align items center diyorum. Display flex diyorum. Justify content ile de centerlayıp içerikleri ortalayalım. Font family kalsın. Yüksekliği tam ekran olsun. Tamam. Şimdi card box'ları perspektiflerini 500 piksel yapalım. Margin 15 piksel yapalım. Tamam. Şimdi kartlar için ekleme yapalım. Position relative verelim. Genişliğini 150 piksel yapalım. Background'da şöyle bir şey yapalım. Tamamdır. Transform Style'a Preserve 3D Transition'la da 5 saliselik Ease verelim. Box Shadow verelim. 0 30 piksel 30 piksel RGBA 0 0 0.5 yaparsak şurada zaten oluşturmuşuz. Otomatik olarak oluşturmuş. Tabii işlersek kontrol edelim. <clears throat> Şurada bir de height ekleyelim hemen. Evet. Şimdi Facebook, Twitter, Facebook class'ına, bir saniye, Facebook class'ına, Facebook class'ına sosyal medya renklerini bulalım.
Tamam, süper. Şimdi Facebook adlı bir class oluşturalım. Background'ına şunu alalım ya da yenisini alalım. Yenisini aldık. Twitter vardı. Şunu açalım. Instagram vardı. Bir de Google vardı. Twitter'ın arka plan renk kodu. YouTube, Instagram, Google. Tamam. <clears throat> Instagram biraz şey oldu gibi. Instagram'ı değiştirelim. <coughs> Google'da kırmızı yapalım. Renkler Instagram. Neyse, Instagram böyle kalsın. Şimdi bunları ortalayalım. Card front position absolute veriyorum. Ve tabii ki card back'e de yapalım. Top 0, 0, left'i de 0 yapalım. Width'imiz 150 piksel, height'ımız 150 piksel. Color'ımız beyaz olacak. Back visibility hidden diyorum. Tamamdır. Şimdi hemen card front'u font size'ını 40 piksel yapıyorum. Ve ögeleri ortalayalım.
Tamamdır. Şimdi aynısını bunun card back'e yapalım. <coughs> Şöyle şunları alalım. Bunu 40 piksel değil de biraz küçültelim. Tamam, gölgelendirmemiz de iyi. Bu arada card front'a şuraya display flex diyelim. Tamamdır. Hemen şuraya da ekliyorum. Şimdi kontrol edeyim. Şöyle bir card front'umuz, font size'ımızı verdik. Font size, justify content center. Align items'la center yapalım. Center yaptım, ortaladık. Card box'a hover verelim. Hover card transform origin değil, düz transform rotate ile yön verelim. Y'miz 180 derece dönsün. Buna biraz süre verebiliriz. Position'ı 2S desek çok yavaş olur. Evet, çok yavaş oldu. Bir saniye iyidir. Card back yapalım.
Rotate Y ile 180 derece yapsak gayet güzel oldu. Şurada font family'mizi Arial yapsak belki daha güzel gözükebilir font tipleri. Tamam, daha hoş oldu. Bu süreci şuradaki nokta 1 S'de 1 saniyede dönüşünü tamamlayacağını yapıyoruz. Peki şöyle bir şey yaparsak mesela. Örnek veriyorum, ben buraya 5 saniye dönsün dedim. Bakın çok yavaş dönüyor ama üzerine çektiğim zaman çok hızlı dönüyor. Bunu ne yapmam gerekiyor? Şöyle yapacağım. Card, box, card, transition 5S dersem eğer 5 saniye şöyle üzerine geldiğim zaman mesela ağır dönüyorsa üzerinden çektiğim zaman aynı şekilde aynı hızla dönecek. Ama bunu 5S yerine 1S yaparsak daha iyi olur. Gördüğünüz üzere bu şekilde dönmekte. Umarım anlamışsınızdır. Yazdıklarımızı, kod dosyalarını paylaşıyor olacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.